Bir ünlü ağa yolu düşer Urfa'ya. Karşılaşır diğer ünlü ağa ile.
Selamun aleyküm ağam. Ve aleyküm selam. Hoş gelmişsen, hoş gelmişsen. Nasılsın, iyi misin? İyiyimdir ağam. Burası neredir? Ağam hiç görmedin mi, duymadın mı? Burası Göbeklitepe'dir. Lan nasıl Göbeklitepe'dir? Burası değişiktir. Yok ağam yok. Burası barajdır. Lan nasıl barajdır? Su yoktur. Ağam yok. Burası akümülatördür ağam. Sen işi bilmişsen. Buranın içi su doluydu, havuzdu. Lan nasıl havuzdu bura? Abi eskiden Lokman diye birisi vardı burada. LokmanHekim derlerdi. İşte o mühendisti. Peki ağam bize böyle anlatmadılar, şu YouTuber'ler vardır. 500 bin aboneleri vardır. Hep galaksiden, malaksiden, astrolojiden bahsettiler. Dış dünyadan gelmişler dediler. Bunlar neyin nesidir? Ben onların neyse bugün Ramazan'dır. Oruç ağzımda bozmayayım ağzımı. Kur'an'da da yazılıdır. Süleyman için daha önce de bu Lokman için söylenmiştir. Uyarmıştır. Yap demiştirler. Ağam burada çok yılan vardır. Onlar nedir? Ağam etme tutma. Bunlar kablodur. Sıralı sıralı döşemiş kablodur. Öyleyse burası hayvanat bahçesidir ağam. Yok ağam yok. Şimdi sen voltaj değilsin ya. Amper değilsin ya. İşte onlar da öyledir ha. Domuz vardır. Bak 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 domuz. İşte o domuz kazıyıcıdır. Ağam sen akümülatör bir şey dedin. O nedir? Ağa sen traktörü, motoru tar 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 yapıyorsun ya, işte odur. O olmazsa çalışmazdır. Cereyandır. Elektrik derler. Bu şu bizim bildiğimiz elektrik mi? Evet. İşte o burada akümülatördür. Yani lityum, iyon denen bir şey vardır burada. Ona lion derler. Yani bak görüyorsan orada aslan vardır. Ona aslan, lion derler. Burada dılki vardır, timsah vardır. Vardır, vardır. Hepsi vardır.
Ulan bu da neyin nesidir? Yılandır bu. Ağam yok, yılan değildir bu, ceylan işaretidir, elektrik işaretidir. Bak adamın kafasında vardır. Yani ben değil, ben buranın mühendisiyim. Lokman'dır ismi, LokmanHekim'dir. Hastalara şifa verir bu. Ağam şimdi söyle bana. Bu deliklerden su mu akıydı? Yok ağam yok. Sen evinde kablo döşemi mi sen? Birisi topraktır, birisi topraklamadır, birisi artıdır, birisi eksidir. Bunlar kablo yeridir bunlar. Bak sokayım işte. E peki ağam, burada ben kablo görmeyeyim hiç. Ya ne kadar safsın ağam ya. O dönem çok eskidendi. Onların hepsini çaldılar. Üstünü toprakla örttüler. O bakırlarla, demirlerle hepsini heykel, bronz heykel yaptılar. Sen cahilsen anlamıyorsun. Şu iki kırrodan ne konuşuyor acaba? Yanlarına gidip bir bakayım.
Bismillahirrahmanirrahim. Süleyman'ın emrine de sabah esişi bir ay, akşam esişi bir aylık olan rüzgarı verdik. Erimiş bakır ocağını ona sel gibi akıttık. Cinlerden de Rabbinin izniyle onun önünde çalışanlar vardı. İçlerinden kim bizim emrimizden çıkarsa ona alevli ateş azabını tattırırız. Her kim bu göbekli olayını çözerse o denizden elektrik üretecektir. Bizden söylemesi.
Bak işte görüyorsan ağam, Göbeklitepe'dir işte burası. Bak bu şey gibidir bura. Hani sen görmüşsen hani atık maddeler vardır böyle yuvarlak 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 havuzdur onlar. Aynı onun gibi işte burasıdır, burada cereyan üretirler. <laughs> Anladık baba da. Ulan kırı senin ne işi var la burada? Ya ağam hiç sorma. Ben eskiden bir yere götürdüler birileri. Orada böyle bir masa gibi bir şey vardı. Böyle bir ışık tuttular, masayı yanıma getirdiler. Ben de dedim ki ha, ben bu ışıktan isteyeyim. Ben bu ışığını isteyeyim. Ben bunu yapacağım ben. Bana verin bunu. Onlar da dediler ki yok. Seni fırırlar. Ağam daha küsmüşüm ben, kendim gezeyim buralarda. Daha küsmüşüm ben bu dünyada. Dargınım ben bu dünyaya.